Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını hızlandıran Galatasaray, transfer piyasasında yine ses getirecek hamleler peşinde. Sarı kırmızılı ekip, orta saha bölgesine iki büyük yıldızı aynı anda kazandırmak için düğmeye bastı. İngiltere kaynaklı haberlere göre, Arsenal ile yollarını ayıran deneyimli futbolcu Thomas Partey ile yapılan görüşmelerde sona gelindi. Transfer süreci büyük bir gizlilikle yürütülse de Galatasaray'ın oyuncuya resmi bir teklif sunduğu ifade ediliyor. Gelen bilgilere göre Ganalı Yıldız, kısa bir süre önce Süper Lig'in iki diğer devi Beşiktaş ve Fenerbahçe ile de temas kurdu. Ancak Galatasaray'ın ortaya koyduğu güçlü proje ve Şampiyonlar Ligi hedefi Partey'in ilgisini çekmiş durumda. Cimbom'un hedefinde sadece Partey yok. Aynı zamanda Manchester City forması giyen İlkay Gündoğan için de girişimlerde bulunulduğu konuşuluyor. Yönetim, bu iki önemli ismi bir arada kadroya katarak orta sahada büyük bir dönüşüm gerçekleştirmek istiyor. Thomas Partey, Arsenal kariyeri boyunca sergilediği güçlü fiziği, çift yönlü oyunu ve lider özellikleriyle dikkat çeken bir isimdi. Geride kalan sezonda elli bir karşılaşmada görev alan Partey, dört gol ve üç asistlik performansıyla takımına önemli katkılar sundu. Bu gelişmeler Galatasaray taraftarları arasında büyük bir heyecan yarattı. Yönetimin hem yerel hem de Avrupa arenasında başarı hedefi doğrultusunda attığı bu kararlı adımlar camiada umutları yükseltiyor. Eğer bu transferler gerçekleşirse Galatasaray orta sahası adeta yeniden şekillenmiş olacak.